Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz dostlar, yine bugün Bakara suresinin 58. ayetiyle devam edeceğiz. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve iz kulna, yine hatırla, iz kulna, o dediğimiz zamanı hatırla ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Lehum, onlara, o Yahudilere, ba'de hurucihim, çıkmalarından sonra, minettihi, Tih çölünden çıktıktan sonra onlara söylediğimiz şu sözü hatırla. Ne söyledik onlara? Şunu söyledik. Udhulu, giriniz, hâzihil kariyete, şu köye, şu memlekete giriniz. Ondan kasıt Beytel Makdis'i, Beytel Makdis'e, ev veya Eriha, Eriha denilen bir bölge var, bir köy var. O memlekete giriniz diye biz onlara emir buyurduk. Ve dedik ki fekulu, yiyiniz, minha, o memleketten, o köyden, haythu şi'tum, dilediğiniz kadar, ragadan, bolca, yani vasi'an, bol bir şekilde yiyiniz dedik. La hacra fihi, ve bu konuda hiçbir kısıtlama yoktur. Dilediğiniz şekilde yiyin diye emir buyurduk. Vedhulul babe, ve bunu söyledik. Vedhulul babe, o memleketin, o köyün kapısından giriniz. Ey babeha, o Beytül Makdis veyahut da o Eriha denilen o köyün kapısından giriniz. Sücceden, burada manası munhanine. Bu kelime aziz dostlarım nakıs bir kelimedir. İnkesere babındadır, infiale babındandır. Aslı munhaniyinedir. Lam-ül hasre gitmiştir. Dolayısıyla şaşırmayın. Munhanine, yani eğilerek, boyun eğerek bu memleketin kapısından giriniz. Ve vekulu, deyiniz ki, bunu deyiniz. Mes'eletuna, bizim dileğimiz hiddatun, hiddadır. Hiddat manası şudur. Hidda düşmek manasında, yani ya Rabbi bizim hatalarımızı bizim boynumuzdan düşür manasındadır. Ey en tehutta anne, bizim meselemiz, bizim isteğimiz şudur. En tehutta anne, bizden düşürmendir. Hatayana, hatalarımızı bizden düşürmendir. Yani bizi affetmendir manasında. Bunu söyleyiniz ki, Allah-u Teala diyor ki bunu söyleyiniz ki, ve kulu, bunu söyleyiniz ki nağfir, ki sizi ne yapalım? Sizi affedelim.
Aziz dostlarım, ve fi kıraatin, bazı kıraatlerde bil ya'i ve ta'i, yani yuğfer veya da tuğfer ama mebniyenil mef'uli fihima, bu yağlı olsun veyahut da ta'lı olsun. O zamir bunlara dönüyor. Yani isterseniz yu okuyun, isterseniz tu okuyunuz. Ne olarak ama? Bina-i meçhul olarak. Yani gene tagfir değil. Yuğfer bina-i meçhul, mudari fiillerde bina-i meçhul ilk harf ötreli, sondan bir önceki harf de üstün olur aziz dostlarım. Burada yuğfer ve de tuğfer yaparak İrabça hataya kelimesi kendisine naibul fail yapılır. Manası şudur o zaman. Yani bunu söyleyiniz ki yuğfer, yani af edilsin, lekum sizin için hatayakum, hatalarınız af edilsin. Hataya kelimesi cem'i mükesser olduğu için onun üzerine gelen fiil müzekker de okunabilir. Mesela ca'er ricalu gibi. Müennes de okunabilir. Ca'etir ricalu de okunabilir. Dolayısıyla burada yuğfer de okunur, tuğfer de okunur. O kıraate göre. Manası o zaman dediğimiz gibi burada nagfir, biz affedelim ama diğer kıraate göre affedilsin ki sizin için hatayakum, hatalarınız affedilsin veyahut da affedelim. Yani bu kelimeyi söylerseniz, hiddatun kelimesini söylerseniz. Hatalarınızı affederiz, affedelim. Ve senezidul muhsinin bit-taati. Yani itaatle, taatle, ibadetle iyilik yapanları biz fazlalaştırırız. Ne bakımından? Sevaben, sevap bakımından. Yani itaatle iyilik yapanların sevabını biz fazlalaştırırız. Burada aziz dostlarım bu sevaben kelimesi İrabça bu nispetten olan, yani bu cümlenin içindeki nispete bir temyiz olur, açıklama oluyor. Yani iyilik yapanları fazlalaştırırız. Ne demek yani fazlalaştırırız? Yani onların sevaplarını fazlalaştırırız. Bu anlamda bir temyiz oluyor, bir açıklayıcı oluyor. Ama febeddelellezine zalemu minhum, o Yahudilerden zalim olanlar değiştirdiler. Kavlen gayrellezî qîle lehum. Onlara söylenilmeyen, yani o sözü başka bir sözle değiştirdiler. Febeddelellezîne zalemu, zalim olanlar değiştirdiler. Minhum, o Yahudilerden, kavlen o sözü, gayrellezî qîle lehum, kendilerine söylenenin dışında bir sözle değiştirdiler. Şunu dediler. Fakalu dediler ki habbetun fi şa'ratin, yani o Başak şeyinden, başaktan bir habbe, bir tane anlamında o hiddatunu bu şekilde ne yaptılar, yorumladılar. Ve dehalu ve girdiler. Ve dehalu girdiler. Yezhafune sürünerek ala estahihim sırtları üzerine sürünerek ne yaptılar? O Beytül Makdis veyahut da Eriha denilen o memlekete bu şekilde girdiler. Yani Allahu Teala'nın emir buyurduğu gibi boyun eğerek ne yapmadılar? Girmediler. Yani alay ederek girdiler. Fe enzelna, biz ne yaptık? İndirdik. Alellezine zalemu, o zalim olanların üzerine. Aziz dostlarım, burada fihi ved'u zahiri mevdu'al mudmari. Yani burada normalde fenzelna aleyhim diyebilirdi Allahu Teala. Ama orada zahir isim getirdi. Alellezine zalemu söyledi. Normalde febeddelellezine zalemu, o zalim olanlar dediği zaman enzelna aleyhim diyebilirdi. Zamir getirebilirdi. Allahu Teala bunu da açık olarak söyledi. Yani burada zahir olan bir kelime fihi, bu ayette şu kural vardır. Vad'u zahir konulması vardır. Zahir olan bir kelimenin mevdi'al mudmari, yani zamir getirilmesi gereken bir yere zahir bir isim getirilmiştir. Bundan dolayı mübalağaten, yani fi takbihi şe'nihim, durumlarının ne kadar kötü olduğunda bir abartı olması için Allahu Teala bu şekilde ne yapmıştır? Bu ayeti getirmiştir. Yani zahir, zamir yerine zahir kelime getirmiştir. Fenzelne alellezine zalemu, dedik ki o zalim olanlar üzerine indirdik. Riczen, yani azaben, bir azap indirdik. O azaptan kasıt taunen, taun veba hastalığını indirdik. Minessemai, gökten. Bundan dolayı bimâ kânû yefsukûn, fasık olmaları sebebiyle, bozguncu olmaları sebebiyle, itikatları bozuk olmaları sebebiyle biz onların başına bir veba indirdik. Aziz dostlarım, bir sebebi fıskihim, fasık olmaları sebebiyle Müfessir Hazretleri bu açıklamayı yaparak şuradaki bimâ kânudaki olan ma kelimesinin mâ-i mazdariye olduğunu ifade etmeye çalışıyor. Mâ-i mazdariye kendisinden sonrakini mazdar teviline çevirir. Bu da yefsukune fısk manasında. Diyor ki fasık oluyorlar. Fasık olmaları sebebiyle, fısk yapmaları sebebiyle.
Yani hem oradaki ma'nın mazdari olduğunu ifade ediyor, hem de oradaki ba'nın sebebiyeyi ifade ettiğini ne yapıyor? Bize açıklıyor. Ey hurucihim anit taati, yani fısk ne demektir? Allah'ın itaatinden çıkmaları sebebiyle ne yapıldı? Allahu Teala onların başına bir veba hastalığı indirdi. Diyor ki feheleke minhum, onlardan helak oldu. Fi saatin, o saatte, hemen indiği saatte seb'une elfen, yani 70 bin kişi, ev ekallu ve de yaklaşık 70 bin kişi nedir? Bu vebadan dolayı o saatte helak olmuştur. Allah muhafaza etsin. Vezkur, yine hatırla. İdisteska Musa, hani Musa su istemişti. Ey talebe sukya, yani sulanma, yani su istemişti. Li kavmihi, kavmi için Rabbi tarafından onlara su verilmesini dilemişti. Vakat ataşu, susamışlar idi. Fittihi, o Tih çölünde susamışlar idi. Hani Hazreti Musa onlar için Allah'tan su dilenmişti, su istemişti. Fekulna, biz de dedik ki Musa'ya, idrib, vur, bi asake, bastonun ile hacara, taşa vur. Ve huve, bu taş dediğimiz, ellezi, o taş ki ferra bi sevbihi, Hazreti Musa'nın elbisesini kaçıran taştır. Herhalde Hazreti Musa elbiselerini onun üzerine koymuştu, o taşın üzerine. Taş da o Hazreti Musa'nın elbisesini kaçırmıştı. Herhalde o taştır diyor Hazreti Müfessir Hazretleri. Hafifun, hafif bir taştır. Murabbaun, dört köşeli, yani dörtgen bir taştır. Kerasir raculi, bir insanın başı gibidir. Ruhamun, yan mermer olan bir taştır. Ev kizzani, veyahut da yumuşak bir taştır. İki şey var, rivayet vardır. Fedarabehu, Hazreti Musa o taşa vuruyor. Fenfecerat, fışkırıyor. İnşakkat, yarılıyor o taş. Vesalet, ve akıyor ondan. Minhu, o taştan. İsnete aşrete aynen, 12 pınar ondan fışkırmaya başlıyor. Bi adedil esbati, o Beni İsrail'in o kollarına göre 12 kol vardı. 12 koluna göre o soylarından, 12 soydan gelen Beni İsrail'in o soy kollarına göre 12 çeşme fışkırıyor. Kad alime, ve biliyor, bildi. Kullu unasin, her insan, yani sabtın minhum, onlardan her bir sabt, her bir grup, meşrabehum mevdi'a şurbihim, nereden içeceğini biliyordu hepsi. Fela Yüşrikuhum onlara ortak olmuyordu fihi o içmede gayruhum onların dışında hiç kimse onlara ortak olmuyordu. Herkes kendi yerini biliyordu. Ve kulna lehum onlara dedik ki kulu yiyiniz. Yiyiniz emirdir. Veşrabu ve içiniz. Min rizkillahi Allah'ın rızıklarından yiyiniz ve içiniz. Ama ve la ta'asev fil ardı yeryüzünde fesat çıkarmayın. Müfsidine fesat çıkardığınız halde fesat çıkarmanız. Aziz dostlarım, la ta'asevlen müfsidine manaları zaten aynıdır. Onun için müfessir hazretleri halun bu müfsidin kelimesi haldir i'rabça müekkidetun li amiliha amilini tekit eden bu teasev kelimesini pekiştiren bir hal kelimesidir. Manası yani kesinlikle yeryüzünde fesat çıkarmayınız. Bu min asiye bu teasev kelimesi bu kelimeden iştikak edilmiştir. Yani şurada şunu ifade etmeye çalışıyor. Gerçekten bu müfsid kelimesi bu teasev kelimesine tekit midir? Pekiştirmek için mi geliyor? Evet, çünkü min asiye bu manadan alınmıştır. Bir kesril müselleseti üçlü harfin, üç noktalı harfin esresiyle asiyeden efsede manasındadır. Demek ki teassev efsede manasında ise müfsit onu ne olur? Pekiştirir. Aynı mana olduğu için onu pekiştiren bir durum ifade eden bir kelimedir müfsit kelimesi. Dolayısıyla biz bunu hali müekkid ediyoruz. Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Allahu Teala tekrardan hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Şimdi bir ibaremizi de okuyalım. Ondan sonra dersimizi bitireceğiz inşallah. Ve iz kulna lehum ba'de hurucihim mine't-tihi udhulu hâzihil qaryete beytel maqdisi ev eriha. Fekulu minha haythu şi'tum ragadan vasi'an la hacra fihi vedhulul babe ey babaha sücceten munhanine ve kulu mes'eletuna hiddatun ey en tahutta anna hatayana nagfir ve fi kıraatin bil ya'i ve ta'i mebniyen lil mef'uli fihima nagfir lekum hatayakum. Ve senezidul muhsinin bit ta'ati sevaben. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فقالوا حبة في شعرة ودخلوا يزحفون على أستاههم فأنزلنا على الذين ظلموا فيه وضع الظاهر موضع المضمر مبالغة في تقبيح شأنهم Fenzelna alellezine zalemu riczen azaben ta'unen mines semai bima kanu yefsukun bisebebi fiskihim ey hurucihim anit taati feheleke minhum fi saatin 70,000 ev akallu. Vezkur iz istasqa Musa ey talebe suqya li kavmihi ve kad ataşu fittihi. Fekulna idrib bi'asakel hacer ve huvellezî ferre bithevbihi hafifun murabba'un kera'sir raculi ruhamun ev kizzani fedarabehu fenfecerat inşakkat ve salet minhu 12 aynen bi'adedil esbat kad alime kullu unasin sabtın minhum meşrebehum mevdi'a şurbihim felâ yüşrikuhum fihi gayruhum ve kulna lehum kulu veşrabu min rizqillahi ve la ta'asev fil ardı mufsidin. Halun müekkidetun li'amiliha min asiye bi kesir müselleseti efsede. Aziz dostlarım, Allah-u Teala tekrardan hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.